İyi para yapıyormuş böyle. Ondandır. Evet, yılbaşında kısmet olursa herhalde bir yerlere kaçacağım.
Kıbrıs'tasın biliyorum.
Yok. Kumar, kumar oynamaya değil de program yapmaya çağırdılar. Dur bakalım, bir yere gideceğiz herhalde. Şimdilik sürpriz. Evet. Kendi şiirlerimden bir tane mi oku dediler. Okuyayım ben. Olur değil mi hocam?
Geçen gerçi makaslamıştın ama neyse.
Evet. Hadi bunu kesmeyelim.
Kesmeden oku.
Anlatamam ki duygularımı. Ne kalem anlatabilir beni, ne kağıt, ne de kelimeler anlatabilir duygularımı. Anlamak, çözmek istersen beni, bana tüm çıplaklığınla gel. Kaybetmek korkusunu atarak yüreğinden, saf ve temiz duygularla gel. Soyut olan ne varsa bende, bir kaşif edasıyla küçük küçük keşfet beni. Gönlümün içine, ta derinliklerine in ki gizemlere ulaş bir bir. Kimi sırlarda çöl sıcağıyla kavrulacak, kimi sırlarda kutup soğuğunda donacaksın. Issız bucaksız kır çiçeklerine vardığında soyun ki bedenini okşasın onlar. Her çiçek ılık bir nefes, her çiçek ateşli bir öpücük ve her çiçek benden bir parça anımsatıyorsa sana bil ki ruhum orada gizlidir. Ulaştığın değeri bil ve tanı. İçeride kalmak senin elinde. Lakin yaşayacağına kanaatin varsa orada tüm tabuları yıkmalı, benliğine hoşça kal demelisin ve gönlüme merhaba. Kuralları mantığımız değil, aşkımız koyacak. İrem'in güzelliklerini paylaşacağız birlikte. Ben, sen değil, biz olacağız iki farklı bedende. Ama her şeyi başarmak senin elinde. Evet diyecek cesaretin varsa, işte gönül, işte sevda, işte ben.